Merhaba Ege. Ege merhaba. Galiba Ege çok meşgul.
Hı? İsim çok çok mutluyuz isim de.
Ege sanırım puzzle yapıyor. Ege onlar ne ben bilmiyorum. Bana öğretebilir misiniz?
Pazarın parçaları.
Hemen yapıyor musun bu kadar hızlı puzzle'ı?
Evet, bu kadar
Bir kere bir kere bozup bozsam ben hemen yapabilir misin?
Hmm, bir denemeyelim ben de.
Bir deneyelim lütfen.
Yok denemeyelim.
Ama arkadaşlarım merak ediyorlar senin çabuk yaptığını.
Onu sonra yaparım. Adına isim yaz.
Acele işin mi var?
Evet, pazar tutamam. O zaman hem video bitip bozarım. Hem o zaman göstereyim arkadaşlara.
O zaman bize bakarak anlat bakalım arkadaşlarına ne zaman göstereceğini.
Tabii. Bunların hepsi yapıp video bitindi. Anladın mı?
Evet. Şu anda yaptığınız bir deve mi?
<laughs> O deve değil, zürafa.
Aa, öyle mi? Bak. Aa, evet, zürafaymış.
Hortum zürafası. Bak. Bu çok büyük.
Hmm. Evet. Başka hangi hayvanlarınız var? Başka hangi hayvanlarınız var?
Sizi gidi. Yine gelsin.
Peki yaptığınız hayvanlar hakkında bize bilgi anlatabilir misiniz lütfen?
Bu mesela yine
En son hangi hayvanı yaptınız?
İnsan hmm, bunu yapmıştık yani.
Hayır hayır. O ne? Onun ne olduğunu ben bilmiyorum. Çok e.
Diyoruz.
Aa, çok
Vay!
hmm, çok eğlenceli bir hayvana benziyor. Dans eden bir hayvan mı?
Evet, nasıl diyor baksanız.
Dinozorlar dans eder mi?
Pek de hissetmez kolay yaptı. Ama onun farklı işte.
Hmm, dur bakalım bir yakınlaştıralım. Ha, korkutuyor galiba. Dans etmiyormuş. Ben yanlış görmüşüm.
Hayır baksana selam veriyor.
Öyle mi?
Hem ayakları neden hareket ediyor?
Aa.
Hem burada dans ediyor, burada dans ediyor.
Hmm.
Gördün mü?
Hangisi kaldı? Yapılmadık.
Bu kadar.
Onun adı ne?
Uçan fil.
<laughs> Fil. Uçan fil mi?
Evet, uçuyor, baksana kanatları.
Aa, dur bakalım yakınlaştıralım. Aa evet, gerçekten kanatları varmış.
Çok farklı değil mi?
Evet. O bir aslan da sanırım.
Evet. Bu aslandı. Yalnız şurada geçen elime koydum. Yaptığım patates. Sevmiyor. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bunu düşürdüm.
Neden ki?
Baksana parçası bozuldu.
Her şeyi düşürüyorsun. Neden acaba?
Çünkü düşünce parçası bozuluyor.
Ama sonra onları toplamamız gerekecek. Bu yorucu olmayacak mı?
Aa, benim parçası çıkmamış. Çıkmış.
Peki onları toplamak zor değil oldu şimdi bizim için. Neden öyle yapıyorsun?
Çünkü düşerken de parça bozuluyor. Fırlattım anneanneye doğru sanki değil mi?
Evet. Peki.
<laughs> Çok komik değil mi?
Koy.
Fotoğrafı anlattı.
Hmm. O zaman arkadaşlarına abone olmayı unutmayınız diye bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Bize bakarak söylemelisin.
Abone olmayı unutmayın.